Merhaba arkadaşlar. Şimdi deney 8'i yapacağız. 8. deneyin adı voltaj dönüşümü. Deneyin amacı transformatör modeli oluşturarak verilen alternatif voltaj değerlerinin artırılması ve azaltılması ile uyumlu yasanın incelenmesi. Deneyde kullanılacak araç ve gereçler: 1 adet düz bağlantı modülü, 2 adet köşe bağlantı modülü, 2 adet çift yuvalı modül, 2 adet tek yuvalı köşe modülü, 1 adet anahtar, 2 adet 400 sarımlı bobin, 2 adet 1600 sarımlı bobin, 1 adet bağlantı demiri, 1 adet U çekirdek, 1 adet sıkıştırma vidası, 8 adet bağlantı kablosu, 2 adet multimetre, 1 adet güç kaynağı. Şimdi deney düzeneğini kuralım. Deney düzeneğinde her birinde 400 sarım bulunan iki bobini U çekirdeğe yerleştiriniz. Bağlantı demirini U çekirdeğe monte ediniz. Güç kaynağını devreye bağlayınız. DC voltmetreyi devreye bağlayınız. Transformatörü devreye bağlayınız. DC voltmetreyi transformatöre bağlayınız. Güç kaynağını açınız.
Güç kaynağından 4 voltluk DC gerilim uygulayınız. Devre anahtarını kapatınız. Voltajı DC gerilimde 4 volta ayarladıktan sonra anahtarı birkaç defa açıp kapatınız. Sekonder bobine bağlı multimetreyi gözlemleyiniz ve bu gözlemlerinizi 1 numaralı alana yazınız. Anahtarı açık konuma getiriniz. Multimetreden AC gerilim bölgesinde 20 volt ölçüm aralığını seçiniz. Güç kaynağından 6 voltluk AC gerilim uygulayınız. Anahtarı kapatınız. Primer ve sekonder bobin üzerindeki voltaj değerlerini sonuçlar kısmında bulunan tablo 8.1'e yazınız. Anahtarı açık konuma getiriniz. 1600 sarımlı sekonder bobini yerleştiriniz. Sonrasında sekonder voltmetredeki ölçüm aralığını AC gerilim bölgesinde 200 volta ayarlayınız. Anahtarı kapatıp primer ve sekonder bobin üzerindeki voltaj değerlerini sonuçlar kısmında bulunan tablo 8.1'e yazınız. Anahtarı açık konuma getirip primer ve sekonder bobinlerin yerlerini değiştiriniz.
Sekonder voltmetredeki ölçüm aralığını AC gerilim bölgesinde 20 volta ayarlayınız. Anahtarı kapatıp primer ve sekonder bobin üzerindeki voltaj değerlerini sonuçlar kısmında bulunan tablo 8.1'e yazınız. Anahtarı açık konuma getirdikten sonra 1600 sarımlı sekonder bobini yerleştiriniz. Sekonder voltmetredeki ölçüm aralığını AC gerilim bölgesinde 200 volta ayarlayınız. Güç kaynağından voltajı AC gerilim bölgesinde 12 volta ayarladıktan sonra primer ve sekonder bobin üzerindeki voltaj değerlerini sonuçlar kısmında bulunan tablo 8.1'e yazınız. Anahtarı açık konuma getiriniz. Sekonder voltmetrenin ölçüm aralığını AC gerilim bölgesinde 20 volta ayarlayınız. Bobinleri U çekirdekten ve bağlantı demirinden ayırınız. Anahtarı kapatınız. Primer ve sekonder bobin üzerindeki voltaj değerlerini sonuçlar kısmında 2 numaralı alana yazınız. Güç kaynağını kapatınız. Gerekli hesaplama ve yorumları yaparak deneyi tamamlayınız.